Evet, bugün Henry Stickmin oynuyoruz ve seçim yapma oyunundayız. Panda hoş geldin. Dostum hoş buldum. Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Dostum ben de iyiyim. Dostum seçim yapmayı da. Seçim yapma oyunundayız ve bugün burada seçimler yaparak Panda bankayı soymaya çalışacağız. Amacımız bankayı soyabilmek ve burada önümüzde seçeneklerimiz var. Hangisiyle başlayayım bankayı soyabilmem için? Dostum direkt kürekle gir. Kürek zaten ilk sıradaki, o yüzden ben de mantıklı buluyorum. Kürekle yaşayıp girmeye basıyoruz ve seçim yapma oyunu başlasın. Hadi bakayım. Çöp adam. Evet, evet. Kürek, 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 kürek. Dostum bence en iyisi kürekle dalmak. Gördün mü bak aşağıya doğru gitti. İşte bu. Ne, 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 ne. <laughs> Gaz, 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 gaz varmış burada. Hayır, patladı. <laughs> Patladı. Dostum fail olduk be. Tamam okey. Şimdi tekrardan retry diyeceğiz ve de, tekrar deneyeceğim. Hmm, ne ya? Bomba. Bombayı ne dersin? Dostum lazer lazer. Lazer mi? Lazer. Tamam, lazer çok mantıklı. Lazer deneyelim. Çöp adam lazerle gir gir. Tamam. Ya hayır ya. Dostum taş kafasına düştü. Hayır ya. Redri. Tamam bekle. Ee, o zaman en iyisi dinamit arkadaşlar. Oo. Tamam, duvarı patlatacağım, içeri gireceğim. Bombayı niye yanına düşürdün? <laughs> Abi bu da fail. Hangisi doğru? Dostum o zaman dostum tek bir tane şey kaldı. Dostum teleporter. Teleport makinesiyle ışınlanma makinesi. Çok mantıklı. Dostum ışınla kendini. Tamam. Ne yaptın abi? Aa! Aa, yanlış yere ışınlandı. Dostum duvarın içine sıkıştı. Allah seni yapmasın. Işınlanma makinesi de işe yaramadı. O zaman bir tek bir şey kalıyor. Wrecking Ball. Dostum bence bu. Wrecking Ball'la deneyelim. Bankayı soymak için kepçeyle geldi. Aha polis. Polis. Ne yapıyorsun sen dedi. Eee, bu da fail oldu. Dostum o zaman disguise. Disguise arkadaşlar. Disguise denen şeye basalım bakalım ne oluyormuş. Aa. Hmm, para kılığına girdi. Dostum şimdi bunu alacaklar.
Yeah? How did we lose one? I think we should throw it in the back, just to be safe.
Ee, bunu nasıl kaybettik? Bunu alalım.
You ever wonder why there's a bank out here? Well, I think it's supposed to be like more of a vault, you know?
Aldılar mı?
Oh, that makes sense.
Aha evet. Evet, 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 evet. Bu, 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 bu. Dostum içerideyiz. Oh be, sonunda bankaya girmenin bir yolunu bulduk. Yes, çöp adam bankada artık. Aa, aa, alarm çalıştırdı. Sakın hareket etme dedi.
Dostum yakalandık. Ee, hayır yakalandık mı? Bir dakika, next diyor. Aa, hapishaneye düşüyoruz. Şimdi hapishaneden kaçırmaya çalışacağız. <laughs> Ya şaka mı? Dostum işte bu.
Oh, you.
Hey sen.
You're free to go.
Serbest kalmak istiyor musun? Evet.
Not really, but you've got a package.
Şaka yaptım diyor. Ama sana bir kutu gönderdiler diyor.
Don't get your hopes up. We've already checked it for anything useful, haven't we, Dave? What?
Biz kutuyu kontrol ettik.
Yeah, yeah, <laughs> of course I checked it. I mean, if I didn't check it, I'd lose my job, and I don't want to lose my job.
Kutuya baktık. İşimi kaybetmek istemiyorum. O yüzden kutuya baktım.
See you around.
Görüşürüz. Bize bir kutu gönderdiler. Bu kutuda ne var acaba?
Hmm.
Aa, bize kek göndermişler. Hayır. Oo, arkadaşlar şimdi hapishaneden kaçırmaya çalışacağız. Hangisi? Dostum ilk sıradaki demirle bunu buradan çıkartırız. O zaman ilk sırada bununla çıkartırız. Bana da öyle geliyor. Bastım. Hmm, bir tane demir çubuk çıktı. Kapıyı mı açalım, camdan mı dışarı çıkalım? Dostum camdan dışarı çıkabiliriz. Yani bu bir testereye benziyor. Kes abi camı, kes, dışarı çıkalım abi. Dostum işte bu kadar basittir. İşte bu kadar basit abi. Dostum uçurumda mıydık biz, neredeydik? <laughs> Ya fail dedi arkadaşlar. Retry diyoruz ve fire'a bir kere daha basayım. O zaman zindandan kaçalım. Kapıyı zorla bak. Orayı kes abi. Kes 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 kes, polisler gelmesin.
Hmm?
Aha çıktı, harbiden çıktı. Aa aa aa, ona klik diyecektim galiba. Refleks refleks diyor, refleks diyor. Bir dakika, retry retry. Bastım. Ona da bastım. Başardık.
Ty. Hey, he's escaping.
Dostum polisler geldi. Tamam şimdi buradayız. Arkadaşlar galiba başardık. Ee, Bed of Green sandalyeyi. Bomba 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 bombayı seçtim, bombayı seçtim.
Yo, check yourself. What the?
Aa içeride patladı. İçeride patladı. O zaman sandalyeyi seçeyim. Aa yukarı gittik. Tamam doğru. Artık havalandırmadayız. Şimdi ee, sağ tarafa doğru bir sonraki bölüme geçtim. Neredeyiz? <laughs> Aşağıya bir şey attık galiba. Evet. Dostum paraşütle aşağı atlasın. En mantıklısı çatının üstünden paraşütle aşağı inmek. Paraşütle aşağı in. Evet. Evet paraşütü aç. Paraşütü aç. Paraşütü aç. Paraşütü açsana abi. Paraşüt yok muymuş ya? Çakıldık harbi, öldük harbi. <laughs> Bekle, retry paraşüt değil. O zaman e, bu ip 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 ip. Tamam. Zıpkın gibi bir şey bu.
Ah.
Yes.
Ah!
Dostum eller acıdığı için aşağı düştü. Ya bunu da başaramadın ya.
Uh. Hmm?
Çöp adam başına gelmeyen kalmadı. Aha tamam başardı. Orada da araba çarpıyormuş. <laughs> Retry diyoruz. E, paraşüt denedik. Plungers ve jetpack var arkadaşlar. Bence jetpack ya. Hadi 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 hadi. Fail. Ee, Allah Allah. Dostum patates olacak. Patates oldu evet. Binanın içine girdi.
Oh, look, you're back.
Oo geri geldin diyor. Allah'ım hapishaneye geri döndük jetpack'le. Plungers'ı kullanalım o zaman. Bununla nasıl kaçacağız peki? Ben gerçek... He. Dostum işte bu. Yani bu hiç aklıma gelmezdi gerçekten. Çöp adam sana helal olsun. Oo! Kaçtık. İlk bölümü bitirdim galiba arkadaşlar. Evet ilk iki bölümü bitirdik. Şimdi diğer bölümlerine geçeceğiz sanırım. Ve totalde Escape the Prison dedi arkadaşlar. Hapishane bölümünden kaçmaya başladık. Next episode iki. Elması çal. Elmas çalma bölümüne geldik.
As the mayor, I hereby declare the Tunisian Archaeological Exhibit open.
Dostum bir elmasçı dükkanı açılmış.
Thank you. Yes.
Hmm, bizim gözlerimiz şu an para büründü. Elması çalmak için planlar yapmış. Kim bilir başına neler gelecek zavallım. Hadi bakalım. Gene seçim oyunu devam ediyor. Bakalım arkadaşlar şimdi neler yapacağız. Hmm. Patlayarak gir. Sinsi bir şekilde gir. Dostum bence sinsi girsin, patlaması çıkarır. Bana da öyle geliyor. Sinsi bir şekilde yaklaş. Hadi yaparsın çöp adam. Oo bir sürü malzeme var. Hmm, bu zıp zıp ayakkabı, zıp zıp ayakkabı, zıp zıp ayakkabı. Ya hadi bir kere daha zıpla kanka. Allah geriye doğru gitti. Allah gölün içine düştü. <laughs> Ya fail oldu ya. O zaman bekle. Anti-gravity, anti-gravity cap diyor. Oo, yer çekimini iptal eden şapka. Fazla iptal etti galiba. Fail oldu. Allah'ım ya. Iıı, teleport. Dostum bu sefer ışınlasın. Doğru yere ışınla bu sefer lütfen. Nereye ışınladı gene abi? Uzaya ışınladı. Allah rahmet eylesin. Aa hayır başardık. Geldim arkadaşlar. Teleport makinesi doğruymuş. Evet burada bozuk para mı, tabanca mı kullan, Falcon Punch mı, yumruk mu yoksa ee, görünmezlik şey mi? Görünmezlik ilacı kullansın. Görünmezlik ilacı at. Çok iyi fikir. Çok iyi fikir. Aa, nasıl ya? Dostum bir şey yaramadı. O zaman bozuk para gibi bir şey var. Para at.
Yeah, look, a penny.
Evet. Oldu geldim. Drop, wire, wormhole rifle. Elması çeken tabanca. Dostum bence en mantıklısı bu. Elmas çeken tabancayı kullan.
Getir elmas. Ya Allah seni ne yapmasın çöp adam ya. Ya çöp adam ya. Sonsuzluk çukuru yaptık kendimize ya. Sonsuzluk çukuru yaptık arkadaşlar. O zaman kancayla alsın. Kancayla alabiliriz. İşte bu. Lazer kutur mu? Hammer mı? Lazerle kesmemiz lazım bence. Çekişle o dağılır. En mantıklısı lazer. Aa, beni de kesti. Dostum ortadan ikiye ayrıldık. Hammer'ı kullan o zaman. Evet. Elmas almayı başardık. Arkadaşlar çok iyi ilerledik şu ana kadar. Oo, elması taşıdık. Hmm, şey ki burada ne yapacağız? Kanon mu? Cheese, peynir mi? Plank mi? Kanon, kanon. Hayır, hayır, hayır yapma o. Gitti, gitti. Geçmiş olsun. Galiba şimdi burada ne yapıyoruz? Exit'ten çıkışı bulmamız lazım. Elmasla birlikte nasıl kaçacağımızı buluyoruz. Plank, peyniri, peyniri kullanalım. Ne oluyor peynir yedik? <laughs> Ya abi sen ciddi misin diyor. Peynir yiyerek nasıl kaçabiliriz? Tahtayı kullan. Plank, plank.
And after that, they just up and arrested him.
Evet.
Whoa, really?
Bunlar konuşurken arkadan kaçalım.
Yeah.
Dostum başardık. Orada polis var. Nasıl kaçabilirim oradan? Tamam, elmas attım, adamın kafaya düştü. E, çok iyi. Başardık. Başardık. Dostum bu da tamam. Evet, bu bölümü de tamamladık arkadaşlar. <laughs> Çöp adam hikayesi kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi bir sonraki bölüme geçiyoruz. Acaba bir sonrakine gerçekten ne yapıyor çok merak ettim. Airship mi? Bakayım ne oluyor. Uçakta bir şey yapacağız.
Well, well, look who finally decided to wake up. You've been quite elusive, but your skills make you worth the catch. You'll be perfect for the job. We've been having some issues with a group of thieves known as the Top Hat Clan. We know they're guilty, we just can't pin them to any crimes. You'll be going into the airship to bring them down. I don't need to remind you that we've got you on several charges.
Aşağı inip bunlarla savaşacağız galiba. Galiba böyle bir şey yapacağız arkadaşlar.
Attempted robbery, breaking yourself out of prison, even stealing a Tunisian diamond.
Hapishaneden kaçtın. Bir sürü şeyler yaptın.
We've got quite a lot of counts on you.
Elması çaldın ve şimdi görev veriyoruz sana.
Do this job right, and we drop all charges against you.
Aşağıya in ve suçluları durdur diyor.
Charlie here will be bringing you close to the airship.
Allah, özel ajan olduk arkadaşlar. Sanırım özel ajan görev yapacağız. Cannonball'la başlayalım. Dostum bakalım ne oluyor. Aynen cannonball.
I've been, I've been looking at the numbers here. What do you think? Ah, yes. Let me have a look.
Evet ben geldim.
Go, go, I'll hold him off.
Düşman düşman gemisinin içine sızdık büyük ihtimalle. Evet, cannonball doluymuş. Lazer mi, sandalye mi, thruster mı? Sandalyeyi kullanalım. Oo, çok iyi. Oha.
Everyone listen up. We've got a security alert.
Keep a lookout for a guy with a big plastic ball.
Plastik topun içinde bir tane kişi var.
No, no.
Bir düşman. O biziz. Çöp adam. Ne haber? Bir tane seçim yaptım arkadaşlar. Doğru mu? Doğru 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 doğru. Sandalyeden çıkma yaptım.
Hurry up now, activate the doors.
Kapıları aktif edin geliyor diyor. Doğru bir seçim yapmalıyım. Dostum hemen seç. Beans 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 fasulye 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 yerime fasulye ne ya? O gaz gaz fart gücü. <laughs> Fart gücüyle geçtik arkadaşlar. Çok iyi. Tamam şimdi robot pantolonlar. Dostum roket jump roket jump roket jump. Tamam, panda için roket jump seçiyorum. Aa, girdik. Gerçekten doğruymuş.
Now I've got you.
Şimdi V S atacağız bunu büyük ihtimalle. Yo yo diyor. Kılıç mı? Bence bu arkadaşlar. Aha. Ne oluyor arkadaşlar? Adamla bir oyunun içinde oyun oynuyoruz. Henry lost the battle diyor. Fail. Aa, retry. O zaman kılıcı seç. Burada oyun oynuyoruz büyük ihtimalle. Flight please, tools, magic. Tools. Oo! Testere kullandık ve bir sürü canını götürdüm. Aa, kazandım mı? O bana değişik bir güç şey atıyor şu anda. Aa, kazandım arkadaşlar, kazandım. Testereyi kullanarak direkt aldık. Onu yendik. Tamam. Evet, bu bölümü de geçtik. Devam. Kötülerin fabrikasından nasıl çıkacağız? Glider mı kullan, Jetbot mu kullan, Beef Up mı kullan? Bence Glider'la çok kolay bir şekilde ineriz oraya. Evet, çok easy. Basit oldu.
Help, help!
Kaçıyorlar, kaçıyorlar. Yardım et, yardım et bana diyor. Çöp adam biziz, geliyoruz. Bizden kaçamazsın. Gel bakalım buraya. Dostum asla bırakma onu. Aşağıya diyoruz ahbap.
You've defeated my right-hand man. You've defeated me. I surrender the airship to you.
Beni yendin diyor. Benimle airship'e geliyor. Askerler.
Now just get him to us.
Güzel iş Henry. Şimdi geri gel ve hayatını geri al diyor. Arkadaşlar şimdi bu adamı onun yanına nasıl götürebiliriz? Bence tankla onu oraya fırlatalım abi. Aa, tankla kendimi aşağı atıyormuşum. Ölmedik. Ölmedik. Doğru mu? Evet, verdim. Doğruymuş. Doğru bir seçim yapmışım.
Aa, Henry Stickmin artık has been pardoned from all crimes. Aa, galiba bize özgür bırakan bir kağıt verdiler arkadaşlar. Tank da bizim. <laughs> Dostum bunu da başardık. Yes. Gene bir ödül aldık arkadaşlar. Çok iyi. Sıradaki oyunun ne olacağını çok merak ediyorum bu arada arkadaşlar. Bakalım next var mı? Bakalım next'e geçebiliyor muyuz arkadaşlar? Bu arada dört sonu varmış. Biz bu sonlardan bir tanesini bulduk. Ha, oyunların bir sürü sonları da var. Next. dördüncü bölüm. Fling Complex mi? Fling the Complex. Dur bakayım ne oluyormuş burada. Çöp adam şimdi başına ne geliyor acaba?
Ah, hello, Henry.
Merhaba Henry. Ne oldu, ben gene hapse mi düştüm?
Welcome to the wall.
Hoş geldin duvara.
Some of the most cunning and notorious criminals are kept here. Now we have the infamous Henry Stickmin.
Oo, çok kötü bir hapishaneye kapatmışlar beni galiba.
You're going to be here for a long time.
Burada çok uzun zaman geçireceksin.
Grigori, take him.
Gregory Arono. Dostum imkansız hapishaneye getirmişler.
You wait here until cell found.
İmkansız hapishanedeyiz ve bir tane çöp kadın var yanımızda. Boost up, charge toggle, wait for transfer, play did diyor. Charge toggle, wait for transfer. Transfer olmayı bekle. Bence bekleyeyim.
All right, let's go.
Hadi gidiyoruz. Doğru bir seçim yaptım galiba. Girdim tam.
Have a good time.
Hücremdeyim. Gene hücreden dışarı çıkartmamız lazım şimdi arkadaşlar. Teleporter, Sonic Pulse, Laser Plane, Cookie. Dostum lazer lazer. Lazer plane. Lazer bir şeyi seçtik. Hadi bakalım. Lazer uçağı. Aşağısı umarım uçurum değildir kanka. Hayır, doğruymuş. Polislere mekana girdim. Ee, airship government. Missing ending from the government. Bastım.
Yeah? Oh, Henry. Oh, how's it going? Uh-huh. Yeah. Oh. Uh-huh. Oh, I see. Huh. Yeah, I'm, uh, I'm flying right now, actually. Where, uh, where are you? Hmm, the wall.
Helikopterdeki diğer çöp adamla mı konuşuyorum?
That place. Yeah, I'm, uh, I'm on a mission, but, uh, I should have some time to swing by.
Yardım istiyorum beni buradan çıkarsın diye büyük ihtimalle. Bir saat sonra.
Hey, so, uh, I'm getting pretty close.
Çok yakında geliyorum diyor. Çok az kaldı gelmeme.
Yeah, just, uh, try to get outside and I'll, I'll, uh, you know.
Dışarı çıkabilir misin diyor. Seni alacağım diyor. Helikopterle bizi almaya geliyor arkadaşlar arkadaşımız. Eh şimdi burada ne yapacağız? Flash flash ol, flash ol. Dostum flash olsun çıksın. Flash ol çık.
Where you going?
Evet.
What?
Flash olduk ve dışarı çıkmaya başardık.
Hey, so, uh, I see the wall.
Dostum duvarı görmeye başladım.
Oh, you're outside?
Sen dışarıda mısın?
Nice. I think I see you.
He, seni gördüm.
Yeah, there's a guard in the way.
Orada bir tane görevli var ama diyor.
I got this. Yeah, it'll, it'll be just like the old times.
Eski zamanlardaki gibi yapalım dostum.
Yeah.
Ne yapalım? Charles. Charles diyeyim bakayım.
I got the perfect plan.
Bu harika bir plan olacak.
This is the greatest plan.
Bu harika bir plan. Fail oldu arkadaşlar. Bekle, burada başka bir şey seçeceğim. Ee, mini helikopter. Tamam, mini helikopteri kullanayım.
Ha onun... Ah!
And there you go.
Tamam. <laughs> Gitti adam gitti.
Hey, I'm seeing a helipad up here.
Orada bir helikopter yeri var.
Place you picked up.
Oraya çıkabilirsen oradan gidelim.
Uh, once I get close, though, they'll uh, they'll probably raise the alarm.
Ama orada bir alarm var. E dostum burayı her yerden koruyorlar.
Oh, yeah, they see me. I'm coming in. Get ready.
Onlar seni gördü, geliyorlar, hazır ol. Arkadaşlar ne yapayım, yukarı mı sağ mı aşağı mı? Yukarı diyeyim. Aa! Helikopter de düştü, biz de öldük. Bir dakika, bu bölümde ne yapayım? Sol tarafa doğru gideyim.
Oh, get him!
Evet. Evet, helikopter onun üstüne inme fikri harikaydı. Oo, bu bölümde tamam. <laughs> Çok iyi. Dostum hepsini yapıyoruz. Bu bölümü de başardık arkadaşlar. Evet, beş sondan bir sonu bulmuşuz bu bölümde. Ve diğer bölüme geçiyoruz. Bir sürü bölüm var galiba. Episode beş. Görevin tamamlama. Görevi tamamlıyoruz. Son bölüm. Evet, son bölümdeyiz arkadaşlar. Bu son bölümde de e, bir savaş yapacağız. E, sol taraftakilerle sağ taraftakiler mi savaşıyor? Galiba böyle bir savaş yapıyoruz arkadaşlar. E, ve launch denen şeye basınca başlayacak büyük ihtimalle. Ben de şu an helikopter var. E, tank stall started. Tamam, başlıyoruz. Bakalım arkadaşlar, değişik bir bölüm başlıyor. Yaşanan bütün senaryoların sonunda son görevimizdeyiz ve son oyunun en sonu. Bakalım nasıl bir hikayesi oluyormuş şimdi bu son bölümünde, bir görelim bakalım. Dostum artık bitme zamanı. Artık sona geldik. En son helikopterdeydik ve helikopterle gidiyoruz. Henry Stickmin yani biz. Charles Calvin, yanımdaki adam Charles miydi? General Hubert. Bakayım ne olacak şimdi.
We're entering Top Hat airspace now.
Topat Airspace. Topat Airspace'e gidiyoruz.
Altitude twenty thousand feet. Wind speed nominal.
yirmi bin fitteyiz. Rüzgar normal.
Visibility's clear. Stand by for drop.
Görüş açık.
I hope you don't mind helping us out again. I called ahead and got the all clear from the general. I'm sure you've got a lot of questions. Don't worry, he'll fill you in when you arrive.
Çok fazla soru var öğrenmemiz gereken.
You'll be dropping in on the outskirts of the Top Hat launch site.
Topat'a iniyoruz.
We've also got a squad waiting for you when you arrive.
Aşağı indiğinde bizi bir ekip bekliyor.
All right, time to drop.
Atlama zamanı. Zaman geldi. Ne yapıyoruz? En son Topat denen bir yere saldırıyoruz. Henry oraya saldırmaya gidiyor arkadaşlar. Yoksa orası neresi bilmiyorum. Neden buraya saldırmaya geldik? Aşağı çok iyi atladık bu arada. Henry Stickmin geliyor. Açılın, çöp adam geliyor. Dostum kimse onu durduramaz. İşte bu.
There he is.
Do you think he's as legendary as they say?
Mükemmel bir iniş. <laughs> Evet, birilerinin yanına indik bu arada. İttifak yapmışız burada saldırırken sanırım.
Uh, Henry.
Hey Henry.
Really kept us waiting, huh?
Bunu bekliyordun değil mi?
Nice to meet the legend in person.
Tanıştığıma memnun oldum.
Henry, glad to see you made it safely. Let me introduce you to your squad. First off is John Pilkson. He's been doing this for thirty years and he excels at stealth.
John Pix'in ekibimizdenmiş.
He'll be your go-to man for anything involving stealth. He'll be going by the codename Frog. Next up is Gordon Banks. He's a master when it comes to electronics.
Gordon Banks varmış bir de yanımızda, bize arkadaşımız olan arkadaşlar.
He knows his way around any interface, and he'll be very helpful when it comes to hacking.
Bu olaya saldırmaya geldik bir yere de.
He'll be going by the codename Eel.
Bakalım ne oluyor.
Lastly, we have Amelia Esteban, demolitions expert.
Amelia denen bir tane çöp adam var.
She's known to tackle problems head-on and blow a hole in any problem.
Çöp kız pardon. O da bize yardım ediyor.
Her codename? Turtle.
Onun kod ismi Turtle.
Ah, General.
Kaplumbağa.
What's all this about? Ah, Frog. I'll run through the briefing again. We recently learned of the Toppat Clan's plan to launch a space station into orbit around the Earth. If they're able to get this station operational, they'll become unstoppable.
Topat bir uzay şeyi düzenliyor diyor. Onları kimse durduramıyor diyor.
They'll be able to attack any place around the world easily, with no way for anyone to counterattack.
Dünyadaki her yere atak yapacaklar diyor.
The Toppats? Weren't they brought down by Henry?
Toppat, dünyanın sonunu getirenler.
Unfortunately, no. Only their leader was captured. They're now being led by the previous right-hand man.
Right Hand Man adlı bir liderleri var.
The right-hand man?
Right Hand Man.
Uh, I thought he was defeated.
Onu yenmiştim.
Seems someone's fixed him up and given him cybernetic enhancements to boot. He'll be quite a handful to deal with. Hmm. So we're just cleaning up another mess. Well, it is what you need.
Okey, buraya geçiyorum. Arkadaşlar içeriye girmemiz lazım çünkü dünyaya bir kötülük yapan kötü çöp adamlar varmış ve bizim de onları durdurmamız gerekiyor. Olayı anladım. Stüdyo sürünme mi? Convert mi? Convert seçeyim.
Wait, wait, wait. <clears throat> Wololo. Narwini.
Norwin. Tamam. Bunları kendimize çevirdik galiba.
You, stand guard. Erectus. There's no one here. They must be out fighting.
Burada kimse yok.
Looks like they left in a hurry.
I've gotten into their security feed. Looks like the right-hand man is holed up in the warehouse.
Kameralara girdim. Right Hand Man orada diyor.
The halls are completely empty. We should be able to get close without getting detected.
Tamam. Right Hand Man'in olduğu yere gidiyoruz arkadaşlar.
What's the plan, sir?
İşte buradasın Right Hand Man.
Keep the door secure.
Plan ne efendim?
There he is.
Kapıları kapatın.
Let's do this.
İşte başlıyoruz. Şimdi Right Hand Man'in yanına nasıl gidebiliriz diye başlıyoruz arkadaşlar. Cursor Change, Dogpile, Suppressing Fire. Ee, onun üstüne mi atılalım? Tabancayı mı kullanalım? Dans mı edelim? Tabancayla girelim bence.
I'll provide suppressing fire. You loop around and get behind him. Now go.
Ah, dışında koruma varmış onun.
Hang on. You! I see you, Henry.
Seni gördüm Henry. Tamam, duvara çarptı.
I was gonna hunt you down when we got set up, but now you just fall right into my lap.
Go on, on your feet. I'll give you one shot.
Sana bir tane vurma hakkı veriyorum diyor. O ilk vurma hakkında ne kullanalım? Kendini patlat. Onunla dövüş. Böyle bir şey var. Dance off diyor. Onunla dövüşü seçiyorum. Right hand man dayağı yiyor şu anda. Bir tane vurma hakkı verdi de yüz elli tane vurduk. <laughs> Arkadaşlar. Abi. <laughs> Abi dur artık. Abi adam öldü. Ha, bunun gözü robotsumsu.
Who's that? He's got the boss.
Uh, tamam. Um, Dance of Revive finish him. İşini bitir. Onun işini bitirmeyeceğim. Şöyle garip bir şey var. Bunu çalalım. Evet. Müzik çaldı. Bir şeyler oluyor gibi. Ne oluyor ama görmüyorum şu anda.
We've got him. Put out the signal. Attention all top hats. We've captured your leader.
Liderlerini yakaladık. Arkadaşlar oyunda bir hata oluyor. Ağzında çaldığı şey tam çaldığı sırada oyun donuyor ve beni oyundan atıyor arkadaşlar. Yani oyunun sonunu göremedik ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. üç kere daha denedim ve üçüncüsünde de gene aynı o çaldığı şeyde doğru seçenek o bu arada. Orada oyundan atıyor. De dostum sonunu göremedik. Sonunu göremedik ya. Oyunda büyük ihtimalle bir hata var ve tam orada bizi oyundan attığı için maalesef sonunu size gösteremedik arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Buraya kadar izleyen varsa izlediği için teşekkür ediyorum ona. Güzel bir oyundu. Çöp adam oyunuydu. Bu oyunu çok sevdim. Sonunu göremediğim için biraz üzüldüm açıkçası. Umarım güncelleme getirirler ve düzeltirler. Çünkü dostum oyunda hata var. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.